40 ustayı tanıttık, hatırlattık ve andık. Geleneksel Ustalara Saygı etkinliğimiz kapsamında 2012 yılından bu yana Büyükçekmece Belediyesi Çocuk Koromuzla Bir Yıldız Işığında Çocuk Sesleri projemizle 14 konser düzenledik. 2012'de Zülfü Livaneli, 2014'te Emel Sayın, Erol Evgin, Selami Şahin, 2015'te Mazhar Fuat Özkan, 2016'da rahmetle anıyoruz Edip Akbayram'la çocuklarımız aynı sahneyi paylaştılar, birlikte şarkılar söylediler. 2017'de Kayahan'ı andık, 2018'de Barış Manço'yu andık ve 2019'da Fatih Erkoç'la bir araya geldik. 2020 yılında pandemi dolayısıyla Büyükçekmece Belediyesi olarak tüm etkinliklerimizi dijital ortama taşıdık ve çocuk koromuz dijital ortamda atamıza ithafen Haluk Levent'in Yollarda Bulurum Seni adlı şarkısını seslendirdi. 2021'de çocuklarımız konserlerini yine dijital ortamda gerçekleştirdiler ve tüm dünyanın bir an önce iyileşmesi umuduyla Cem Karaca'nın Son Olsun şarkısını seslendirdiler. Koromuz Bir Yıldız Işığında Çocuk Sesleri konserleri dışında çoğunluğu çocuk şarkıları ve marşlardan oluşan repertuarlarıyla da konserler veriyor. Konserlerin dışında stüdyo çalışmaları da yapan koromuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi Yuvam İstanbul projesi kapsamında Ayşe Altay, Ali Altay çocuk şarkılarını kreş çocukları için seslendirdiler. Seyyal Taner'in Aşıklar albümünde sözleri Mevlana'ya, müziği Ergüder Yoldaş'a ait Yeniliğe Doğru adlı şarkıda sanatçıya vokal yaptılar. 2022'de Uluslararası İstanbul Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali kapsamında Haluk Levent'e konserinde eşlik ettiler. Ne güzel işler yapmışlar. Devam edelim. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladığımız 2023 yılında sözü ve müziği Ali Altay'a ait %100 egemenlik ve Asın Bayrakları Asın Bugün 23 Nisan adlı şarkıyı seslendirdiler. Ve aynı yıl Yaşar'la bir araya geldiler. 2024 yılında Ayşegül Aldinç'le bir araya geldiler ve nihayet işte bu akşam değerli sanatçımız Metin Özülkü ile birlikteyiz. Eda Özülkü, Metin Özülkü şarkılarını bu akşam seslendirecekler.
Sevgili misafirlerimiz, Eda Özülkü ve Metin Özülkü denildiğinde hepimizin zihninde bir melodi çalar ve hafızamızda mutlaka bir anı canlanır. İşte şimdi o anılara uzanan, onların müziğiyle hayatları güzelleşen insanların onlara olan sevgisini bir videoyla paylaşacağız.
Nereden bilirdim, bir kez gör dediler, görmez olaydım. Nereden bilirdim, sevda bir kelepçe vuruldu ellerime, boş yere ağlamışım, nereden bilirdim?
Sevda bir kelepçe vuruldu ellerime, boş yere ağlamışım, nereden bilirdim?
Alladı pulladı iki lafın arasını, ellerin hatırına beni doladı. Baktı ki olmadı, öylesine aşkını bana adadı.
Merhabalar, ben Jale. Bugün Eda Metin Özülkü şarkıları söyleyip dinleyeceğiz. Hepimiz çok şanslıyız. Ama ben birazcık daha şanslıyım çünkü onlar benim ailem, manevi ailem. Sizler de bu konserde onların şarkılarını dinleyeceksiniz, eşlik edeceksiniz. Bu güzel konseri izleme şansına erişen ve bu güzel konserde Eda Metin Özülkü şarkılarını söyleyen tüm güzel insanlara sevgilerimle. Bu da benim kızım Gofret. İkimizden hepinize kucak dolusu sevgiler.
Durup da söyleyemediğin adımsa gizli kapaklı sevda türküleri tuttursam da ben telli duvaklı yanıma.
Merhaba, ben Sibel Alaş. Yoldan geçen herhangi birine Eda Metin Özülkü derseniz size bu ülkede yazılmış en iyi şarkıların onlarcasını ezbere söyleyebilir. Ama bana Eda Metin Özülkü derseniz ben size dost derim. Sevgi, vefa, güven derim. Canım Eda, canım Metin, sizinle çalışma fırsatı yakaladığım için kendimi çok ayrıcalıklı hissediyorum. Ama bu bir yana, bundan çok daha önemlisi, yıllardır sizinle dost olma şansını elde ettiğim için çok mutluyum. Sizi seviyorum.
Kim bilir kaç yıl daha sürgün çeker bu gönül. Seninle olmak var ya, yeniden doğmak var ya.
Sevgili Büyükçekmeceli hemşerilerim ve özellikle çocuklar. Duydum ki Eda Metin Özülkü sizlerle olacakmış ve sizler Eda Metin Özülkü şarkıları söyleyecekmişsiniz. Çok sevindim. Çünkü ikisi de benim çok eski dostum, çok sevdiğim arkadaşlarım. Onlarla ilgili anlatacak çok şey var ama çok vaktinizi almam. Hepinize selam olsun. Ben de bir Büyükçekmeceli olarak hepinizi, bütün çocukların gözlerinden öpüyorum. Bütün herkese saygılarımı sunuyorum. İyi konserler.
Elimden tutmazsan kapanır bu gözler.
Türkiye'nin örnek müzisyen çifti sevgili Eda ve Metin Özülkü. Şahane bir konser olacağına eminim. Sizleri çok seviyorum. Oradaki herkese de selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum.
Gittin gideli, gittin gideli, gittin gideli, gittin gideli, gittin gideli, gittin gideli.
Merhaba, Erdal Çelik ben. Sanata ve sanatçıya değer veren Büyükçekmece Belediyesi'nin hazırladığı bu güzel konserde 35 yıllık dostlarım, arkadaşlarım sevgili Eda ve Metin Özülkü çifti unutulmaz şarkılarıyla, sizler için yazdıkları, bizler için yazdıkları unutulmaz şarkılarıyla sizleri 90'lardan da bugüne kadar getirecekler. Bundan eminim. Çok eğleneceksiniz, çok büyük keyif alacaksınız. Hepinize iyi seyirler.
Gidesim gelmiyor, doymadım aşka. Gel de gör başka, neler neler yaşanır içimde. Şu acım bitmiyor.
Herkese merhaba, Reyhan Karaca ben. Sevgili Eda'cığım ve sevgili Metin'cimle çok eski arkadaşız biz. Sahne arkadaşlığının dışında özel hayatımda da benim için gerçekten çok iyi arkadaşlar ve çok iyi dostlar. İkisi de çok çalışkan. Özellikle Metin yıllardır tanırım. Hiç yorulduğunu görmedim. Allah sağlık, sıhhat versin. İkinize de ve evlatlarınıza, size, hepinize. İkinizi de çok seviyorum.
Güneşimi kaybettim, gözlerini görmem gerek.
Sevgili Eda Metin Özülkü'nün benim müzik yaşamımdaki yerleri çok farklıdır. Onları çok seviyorum. İyi ki onları tanımışım. Büyükçekmece Belediye Başkanı Sayın Hasan Akgün'e de bu güzel proje için kendilerine vermiş oldukları destek için çok teşekkür ediyorum.
Herkese merhabalar. Öncelikle bu kadar güzel bir projeyi hayata geçirdikleri için ve o kadar güzel ki 14 senedir sağlıkla ve gittikçe büyüyen bir ivmeyle devam eden bir proje ve çok doğru bir proje. Çünkü kültür sanat gerçekten hayatımızın en önemli noktalarından bir tanesi. Özellikle çocuklarımızın haşır neşir olmaları gereken en önemli olgulardan bir tanesi. Hasan Başkan da tabii ki büyük tecrübesi ve bunun farkında olduğu için yıllardır bu işi başarıyla sürdürüyor. Çok güzel bir ekiple beraber. Dolayısıyla bu projede çok önemli isimler yer aldı bugüne kadar. Saymakla bitmez. Bu sene de bizi layık gördükleri için biz de yaptığımız şarkılarla yıllardır sektörün içerisindeyiz. Dolayısıyla o şarkılarla varız. Dolayısıyla o şarkıları paylaşmak, daha çok kişinin söylemesi, özellikle gençlerin ve çocukların söylemesi bizi en mutlu eden şey. Dolayısıyla bu Büyükçekmece Belediyesi'nin bu seneki Bir Yıldız Işığında Çocuk Sesleri projesinde Eda Metin Özülkü şarkılarının yer alacak olması beni çok gururlandırıyor. Eda ile aynı şekilde. Bu konuda emeği geçen herkese özellikle teşekkür ediyorum. Başkanıma da, Hasan Başkanıma da saygılarımı ve sevgilerimi yolluyorum.
Çocuk seslerini kıymetli sanatçılarımızın şarkılarıyla buluşturduğumuz Bir Yıldız Işığında Çocuk Sesleri projemizin 14.sünü gerçekleştiriyoruz. Ve bu yıl örnek aile kuruluşları, eğitimci kişiliklerin birbirinden güzel şarkılarıyla Eda Metin Özülkü çiftini konuk ediyoruz. Amacımız yaşarken yaşatmak ve o şarkıları söylemek bizler için büyük mutluluk.
Evet sevgili misafirlerimiz, bedenler küçücük olabilir ama ruhlar kocaman, yürekler kocaman, sesler kocaman ve şimdi o kocaman seslere kulak verme zamanı geldi çattı. Hazır mıyız? Hazırsak daha coşkulu, sevgi dolu alkışlarla perdemiz açılsın ve konserimiz başlasın.
Efendim, bu harika giriş için çocuklarımıza, orkestramıza ve çok değerli şeflerimize teşekkür ediyoruz. Ve ben sizlere orkestramızı takdim etmek istiyorum. Piyanoda Timur Arat, bas gitarda Özgür Yenilmez, gitarda Murat Üner, kemanda Cemal Çokran, klarnette Ersel Tunay, davulda Yiğit Kaan Mertel ve perküsyonda orkestramıza yön veren, yine bu akşam müziğin kaptan köşkünde oturan genel müzik direktörümüz, sevgili hocamız Okan Tolga Mertel. Ve efendim bu akşam bu sahnede büyük bir emeğin, büyük bir sabrın, büyük bir sevginin izi var. Bu büyük emeğin, sevginin ve sabrın kahramanı, koro şefimiz sevgili Çiğdem Güven. Evet sevgili misafirlerimiz, devam ediyoruz. Hayat bazen tüm çabalarımıza rağmen karşılık bulamadığımız duygularla dolu olabiliyor. Seviyoruz, bir bakmışız ki boşu boşuna. Aşık oluyoruz, bir bakıyoruz ki boşuna. Özlüyoruz, boşuna. İnanıyoruz, boşuna. Küçük bir çocuk yüreğinin bile anlayabileceği bir kırılganlıkla, bir sitemle ama kırmadan, dökmeden çok güzel sözlerle anlatılmış. Koromuzdan dinliyoruz Boşu Boşuna.
Aman buralara gelme, acılarım azalırken tövbelerimden beni geri döndürme, yine öldürme. Daha önceleri nerelerdeydi aklın? Aşkın engeli zor günü terk edip beni yarım bıraktın. Boşuna boşuna, ah boşu boşuna, kolumu kanadımı kırdın ama ah değer miydi biraz uğruna? Yandı gönlüm boşu boşuna. Arama bir daha, sorma bir daha, tadımı tuzumu bozdun ama ah değer miydi biraz uğruna? Yandı gönlüm boşu boşuna. Aman buralara gelme, acılarım azalırken tövbelerimden beni geri döndürme, yine öldürme. Daha önceleri nerelerdeydi aklın? Aşkın engeli zor günü terk edip beni yarım bıraktın. Boşuna boşuna, ah boşu boşuna, kolumu kanadımı kırdın ama ah değer miydi biraz uğruna?
Yandı gönlüm boşu boşuna. Arama bir daha, sorma bir daha, tadımı tuzumu bozdun ama. Ah değer mi bir inat uğruna, yandı gönlüm boşu boşuna. Boşuna boşuna, ah boşu boşuna, kolumu kanadımı kırdın ama. Ah değer mi bir inat uğruna, yandı gönlüm boşu boşuna. Arama bir daha, sorma bir daha, tadımı tuzumu bozdun ama. Ah değer mi bir inat uğruna, yandı gönlüm boşu boşuna.